Ziraat Türkiye Kupası'nda grupları kalmayı hedefliyorduk. Buna da iyi oyunlar ve iyi mücadeleler yaparak kaldık. Grup mücadelelerinde işte Bodrumspor, Beşiktaş ve Kocaeli ile eşleştik. Daha önceki maçlarda çok iyi oyunlar oynadık, iyi mücadele ettik. Küçük de olsa bir gruptan çıkma şansımız vardı bu maçta. Maalesef istediğimiz oyunu bugün oynayamadık. Kupa serüvenimiz burada bitti. Kocaelispor'u tebrik ediyorum. Onlar da gayet iyi oynadılar, kazandılar. Bundan sonra Kocaelispor'un da hem ligdeki zaten başarısı ortada. Kupada da yollar açık olsun. Bizim için kupa serüveni, tekrar söylüyorum, bitti. Bundan sonraki ligdeki maceramıza devam edeceğiz. Lige odaklanacağız. Dar bir kadromuz var. Çok fazla rotasyon yapamıyoruz. Bundan sonra işte ligde elimizden geleni yapıp başarılı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Ziraat Türkiye Kupası'nda da kalan takımlara başarılar dilerim.